Hukuki Haklarım programından merhaba. Bugün bu programda eğer izin verirseniz mesleğimin temel niteliklerinden söz etmek istiyorum. Ben kadın ve çocukların sıklıkla mağdur edildiği bir coğrafyada doğup büyüdüm. Deyim uygunsa daha çocukluğumda hakkın ve sorumlulukların değerini kavradım. Bu kavrayışıma sadık kalarak okudum ve hukuku kendim için bir meslek, bir uzmanlık alanı haline getirdim. Şimdi en baştan başlayarak basit sorular sorarak bu uzmanlık alanına dair bilgilerinize katkı sunmak istiyorum. Önce hukuk nedir sorusuyla başlamak doğru bir seçim olacaktır. Sonra hukuk okumanın avantajları nelerdir ya da sanıldığı gibi dezavantajları var mıdır? Tabii bu konular göreceli konulardır. Her hukukçu kendi penceresinden bu konuyu değerlendirecektir. Hukukun toplumu düzenleyen kurallar bütünü olduğunu hepimiz gayet iyi biliriz. Acaba diyorum bu kurallar bütününe sahip olmasaydık, diğer bir deyimle hukuk olmasaydı toplumsal ve bireysel ilişkilerimiz nasıl olurdu? Başka bir anlatımla hukuksuzluk haklarımızın ihlaline sebep olur muydu? Öncelikle herkesin adalet tartısının aslında içinde olduğuna inananlardanım. Ama bu adalet tartısının hangi yana ağır basacağını kestiremediğimiz için hukuka ihtiyaç duyarız. İçinde yaşadığımız toplumsal düzende hukuk olmasaydı gerçekten insanların toplumsal eşitliğe, birbirlerinin haklarına ve insanca yaşama hürriyetlerine saygı göstereceklerinden emin olabilir miydik? Elbette emin olamazdık. O nedenle insanlar bu emin olmama halini ve kuşkusunu gidermek amacıyla hayatlarına hukuku sokmuşlardır. Kuralları hep birlikte yazmak ve bu kuralları bilerek yaşamak hem önleyici hem de caydırıcı özellik taşır. İster avukat, ister hakim, ister savcı olun. Bu üç vasıf da adaleti sağlamakla görevlidir. Görevleri adalet dağıtmaktır. Hakim ve savcı hukuku bilmektedir. Fakat vatandaşların tüm hukuk bilgisine sahip olması ve hukukun yargıda uygulanmasını bilmesi olanaksızdır. Şöyle ki, hukuk eğitimi aldığımız halde hukukun genel ilkeleri değişmese bile her gün değişen yüzlerce kanun mevcuttur.
Yüzlerce kanunun her gün değiştiği bir ortamda hakim ve savcı ile karşı karşıya kalan vatandaşın hukuk bilgisine sahip olan avukatlar tarafından savunulması gerekir. Tabii bu mecburi değildir. Davanızla ilgili alanda tüm hukuki bilgiye sahipseniz siz de kendinizi müdafaa edebilirsiniz. Avukat yardımı almasanız da olur. Hukukçu olmanın avantajlarına gelince, eğitim ve sağlıktan tutun, hayvan haklarına kadar hayatın her alanı kanunlarla düzenlenmiştir. Bir hukukçu olarak hayatın her alanındaki haklarınızı bilmeniz müthiş bir avantajdır. Diyelim borçlanacaksınız. Bir borç senedinin nasıl doldurulacağını, ne zaman zaman aşımına uğrayacağını bilmek, karakolda ceza hukukundaki tüm haklarınızı biliyor olmak, işleyeceğiniz tüm suçların cezasının ne olduğunu biliyor olmak gibi örnekler çoğaltılabilir. Yani hayatımızın tüm alanı hukukla örülmüştür. Her konuda bilgi sahibisinizdir. Çünkü sağlığın da bir hukuku vardır, eğitimin de bir hukuku vardır, mimarinin de bir hukuku vardır. Komşuluk, komşuluk hukuku adı altında bir hukuka bağlanmıştır. Düşünün, bütün bu alanlarda bilgi sahibisiniz. Kendinizi avantajlı hissetmez miydiniz? Açıkçası iyi ki hukuk okumuşum. Mesleğinizi severek yapmanız dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.